Yeniden merhaba. Üçüncü haftadayız bugün. Kombinasyon. Burada konumuz kombinasyon. Permütasyonu daha önce konuşmuştuk. Kombinasyon seçmek demek. Bu durumda da sıralama önemsiz olacak. A kümesinin R elemanlı alt kümelerinin her birine N'in R'li kombinasyonu denir diyor. Tanımımız böyle söylemiş ve hesaplarken de bu e, N'in R'lisini bu arada şöyle söyleyelim. N'in R'lisini permütasyonu hatırlarsınız. P N'in R'lisi diye gösteriyorduk. Kombinasyon olunca başına bir C harfi geliyor. C N'in R'lisi. Ama biz genelde şunu kullanırız. Yani böyle bir N'in R'lisi diye alt alta yazarız ki bu kombinasyonla permütasyonun karışmasına da biraz engel olmuş oluyor. Hesaplarken ne yapıyoruz? Bakın permütasyon formülünü hatırlıyorsunuz. Şuraya bir kenara yazalım. N'in R'li permütasyonunu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde hesaplayabiliyorduk. Hatta permütasyonun sonunda demiştik ki bir de tekrarlı permütasyonda yer değiştirmesini istemediğimiz, hani yer değiştirince farklı eleman, farklı bir sıralama elde edemiyorum dediğimiz durumları da geri bölmüştük. Burada biraz ona benzer bir işlem yapıyoruz bakın. N'in R'li kombinasyonu demek aslında N'in R'li permütasyonlarını, yani R'li sıralamalarını o sıralamaların yer değiştirmemiş haline dönüştürüyoruz. Yani o her bir permütasyonu sabitliyoruz gibi düşünelim. Tamam mı? R faktöriyele bölüyoruz. Yani diyoruz ki senden bir tane yeterli. Yer değiştirip farklı bir şey elde etmiyorum diyoruz. Buradaki kümeyi de inceleyelim bakın. A kümesinin iki elemanlı permütasyonları dediklerinde bakın bir ile ikiyi, iki ile biri ayrı ayrı sayıyorum. Şu ikisinden bahsediyorum. bir iki ve iki bir farklı permütasyonlar, farklı ikili permütasyonlar. Ancak kombinasyon söz konusu olduğunda bir iki sadece bir kere sayılıyor. Hani bunu sabitliyoruz falan derken kastettiğim şu: bir ikili, bir iki ya da iki bir şeklinde permütasyonla saydığım ikilileri sizi ben bir kere sayacağım haline getiriyoruz. Sonra bir üç, üç bir yine bakın iki kere sayılmış. Oysa biz onu bir kere sayıyoruz kombinasyonda. Yine iki üç, üç iki farklı permütasyonlarken kombinasyon söz konusu olduğunda sadece bir kere sayıyoruz. Yani aslında kombinasyon dediğinde ben alt kümeler yazıyorum. Kümenin elemanları yer değiştirince biliyorsunuz yeni bir küme yazmış olmuyorum. O yüzden iki üç yazdıysam üç iki diye de bir küme tekrar yazmıyorum. Bu durumda burayı saymak için, yani bu formülü elde etmek için N'in R'li permütasyonunu, N'in R'li permütasyonunu R faktöriyele, yani yer değiştirmeyin dediğimiz adamlara bölerek sayabiliyorum. Peki burada da şuna da dikkat edin. Bakın kombinasyonları yazarken küme paranteziyle gösteriyoruz. Permütasyonları yazarken sıralı ikilileri gösterdiğimiz parantezle gösteriyoruz. Buradan da belki hani böyle e, aradaki farkı anlamanız anlamında işinize yarayabilir. Şimdi A kümesinin iki elemanlı alt kümelerini yazın demiş. İki elemanlı alt küme yazın diyor. Sıralama yapın demiyor. Permütasyon yazın demiyor. Kombinasyon istiyor benden. İki elemanlı yazıyorum. A ile B olur. A ile C. A ile D. Sonra B ve C. B ile D. Sonra bir de C ve D. Peki kaç tane yazdık? altı tane. Doğru mu? Yani bu eksik kaldı mı? Bir kontrol edelim. Ne yapmam lazım? dört elemanlı bir kümem var. iki elemanlı alt küme yazmak istiyorum. Yani dördün ikili kombinasyonu demek istiyor. Bu da neydi? dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dörttü. Bunu da iki çarpı ikiye böldük. altı tane ikili kombinasyonu varmış bu kümenin. Ben de zaten bakın altı tane yazdım. Burada dikkat ediyoruz. A B'yi bir kere yazdıktan sonra bir de B A diye bir kümemiz var. Yapmıyoruz çünkü kombinasyon sıralama gerektirmez. Şimdi burada da yine sık sık karşımıza çıkacak bir iki tane aklımızda tutalımlık not var. N elemanlı bir kümemiz var. Boş alt küme sayısı. Yani bir kümenin kaç tane boş alt kümesi var? Kaç tane? Bir tane. Her kümenin bir tane boş alt kümesi var. O yüzden n'in sıfırlı kombinasyonu birdir. Sadece boş küme bir tane. Bir elemanlı alt küme sayısı. N elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı. Yani bütün elemanlarını tek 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 yazarsam eleman sayısı kadar. Yani n tane. N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı. Bu kim oluyor? Yani kümenin kendisi. O zaman bir tane. Şimdi n elemanlı bir kümenin demiş sıfır, bir ve n elemanlı alt küme sayılarını toplayınca yirmi eksi n oluyor. Buna göre n kaçtır? Hemen yazalım. sıfır elemanlı alt küme sayısı n'in sıfırlısı. bir elemanlı alt küme sayısı n'in birlisi. N elemanlı alt küme sayısı n'in n'lisi. Topladığımda yirmi eksi n olacakmış. Bu birdi. N yine bir. N'i bu tarafa alalım. ikiyi öbür tarafa alalım. Her tarafı bir de ikiye bölelim. dokuz elemanlı bir kümeden bahsediyormuşuz. Devam ediyorum. Kombinasyonla ilgili bir notumuz daha var burada. N'in R'lisi N'in K'lısına eşitse demiş, ya R ile K birbirine eşittir ya da R ve K'nın toplamı N'i verir diyor. Ne demek istiyor? Mesela beşin ikilisi beşin x'lisine eşitse x iki olabilir. Yani beşin ikilisi beşin ikilisine eşittir. X iki olabilir. Veya, veya x üç olabilir. Neden üç? X ile ikinin toplamı, yani şu ikisinin toplamı n'i verebilir. beşi verebilir. Bu durumda x de üç olur. Bu ne işimize yarar? Bu şöyle bir işe yarar. Kombinasyon hesaplarken küçük sayılar daha seri hesaplamamızı sağlar. Yani daha pratik olur. O yüzden bize onun sekizlisini hesaplamamız istenirse, örnek verelim bunu. Onun ikilisini hesaplamamız da işimizi görür. Bu anlamda işimize yarar. Ayrıca bir notumuz daha var hemen altında. N bir kümenin eleman sayısı olmak üzere bu kümenin sıfır elemanlı, bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı, n elemanlıya kadar bütün alt kümelerini yazdığımızda, burada küçük bir düzeltme yapayım, bu n'in yeri kaymış. iki üzeri n'i buluruz. Yani n elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısını hesaplamış oluruz. Şimdi örnek sorularımıza geçelim. Kombinasyon yirmi beşin yirmi dörtlüsü diyor. yirmi beşin yirmi dörtlüsü, yirmi beşin yirmi dörtlüsü şöyle yazayım yukarıdaki formüle benzesin diye. yirmi beşin birlisine eşit, toplamları yirmi dört ve kaçı toplarsam yirmi beşi verir diye düşünerek yazıyorum. Bu da bir elemanlı alt küme sayısı, yani kümenin eleman sayısına eşittir. on beşin on üçlüsü, on üç biraz büyük, küçük bir sayı yazalım onun yerine diyecek olursak on üçü on beşe tamamlıyorum. on beşin ikilisine eşit olur. Bunu da on beş faktöriyel bölü on beş eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelle hesaplıyorum. on beş faktöriyeli geriye doğru on üç faktöriyele kadar yazdım. Çünkü bakın burada parantezin içinde on beş eksi iki faktöriyel, yani on üç faktöriyel yazıyor. Şöyle sadeleştirelim. yüz beş oluyormuş. Toplamlarını sormuş bize. yirmi beş, yüz beş daha kaç oluyor toplamları? yüz otuz oluyormuş. Yine devam edelim kombinasyon örneklerimize. Kombinasyonla alt küme sayısı bulunur diyor. Yani n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı bulunur. Tekrar vurgulamış çünkü burada alt kümeler, hani A'yı içerir, A'yı içermez gibi sorular çözeceğiz. Onun için bir daha hatırlatma yapmış. üç elemanlı alt kümelerinin kaçında A elemanı bulunur demiş. Şimdi bakın burada permütasyonda bir şey yapmıştık. Önce öyle yapalım. Burayı şöyle ikiye böleyim ben. Buraya birinci çözümümüzü yazalım.
Bu tarafa ikinci çözümümüzü yazacağız. Yalnız bakın, soru çözerken öğretmeniniz size iki tane çözüm yazıyorsa ikisini de öğrenin diye yazar. Birini tercih edin diye yazmaz. O nedenle bu yöntemlerin her ikisini de gerçekten anladığımızdan emin olmamız lazım. Birinci yöntemimiz permütasyonda olduğu gibi kaç tanesinde A elemanı bulunur dendiğinde tüm üçlü kombinasyonlarını bulup bundan A olmayan üçlü kombinasyonları geri çıkarabiliriz. Bütün üçlü kombinasyonlarını hesaplarız. Bazılarında A vardır, bazılarında yoktur. Olmayanları hesaplarız. Geriye kalanlarda A vardır diyebiliriz. Şimdi o zaman tüm üçlü kombinasyonları için bu küme kaç elemanlıydı? altı elemanlı. altının üçlü kombinasyonu diyorum. Bundan neyi çıkaracağım? İçinde A olmayan üçlü kombinasyon. Nasıl bulabilirim A olmayan üçlü kombinasyonu? A'yı kümeden çıkarıp geriye kalan beş elemanla üçlü kombinasyonlar yazarsam A'sız üçlü permütasyon, kombinasyonlar yazmış olurum. Üçlü kombinasyon. O zaman beşin üçlüsü dersem bunların arasında A yoktur. altının üçlüsünü hesaplayalım. Geriye doğru üç adım açıyorum. altı, beş, dört. Paydaya da üç faktöriyel açıyorum. üç, iki, bir. Permütasyon gibi yapıyorum bakın. Önce ilk üç adımını yazıyorum. Ama permütasyondan farklı olarak paydaya bir de R faktöriyel yazmıştık. Paydayı da yazıyoruz bu sefer. Sadeleştirirsem bunları yirmi, şöyle sadeleştirdim. Eksi on, on tanesinde A elemanı bulunur. Zaten burada tabii bir sır vereyim ben size. Ee, bu kümenin kaç tanesinde A elemanı bulunur diye sorulduğunda bulunanlarla bulunmayanların sayısı eşit çıkacaktır. Yani yarısında A vardır, yarısında da A yoktur diyebilirsiniz aslında. Ancak bu eleman tek olduğunda söyleyebildiğimiz bir şey. Yani A ve B bulunur, A veya B bulunur dendiğinde onu söyleyemiyoruz. O yüzden böyle yapmamız daha sağlıklı olur. Bu birinci çözümümüzdü. Bütün üçlü kombinasyonlarını yazdık. Bundan içerisinde üç olmayan üçlü, pardon A olmayan üçlü kombinasyonlarını çıkardık. Geriye kalanlarda kesinlikle A bulunur dedik. Şimdi ikinci çözümümüz, bu bir kombinasyon. Bunu sadece kombinasyonda yapabiliyorum. Ben şu şekilde üç elemanlı alt kümeler yazmak istiyorum. Yazdığım bu kümelerin içerisinde A mutlaka olsun istiyorum.
O zaman şuraya A'yı yazıyorum. Baştan yazıyorum. Diyorum ki böyle alt alta bir sürü üç tane boşluğu olan küme yapmış olayım. Hepsinin içine A'yı yazayım yazayım. Yanlarına iki tane daha farklı eleman seçersem üçe tamamlamış olurum. O zaman A'yı kullandığımda geriye kalan beş elemanla bu yan tarafa iki tane eleman seçiyorum. beşten iki tane. Kaç farklı şekilde seçebilirim? Az önce de hesapladık onu. beşin üçlüsü olarak hesapladık. on tane. E o zaman on tane bu şekilde küme yazabilirim. Bakın bu kombinasyon için pratik bir yöntem. Yani biz evet kombinasyon çözerken ikinci yolu daha çok kullanıyoruz. Ama birinci yola da başvurmak zorunda kaldığımız durumlar çok oluyor. O nedenle her iki yönteme de hakim olmak lazım. Ve şunu vurgulayalım burada bakın. Bunu sadece kombinasyonda yapıyorum. Tamam mı? Geçiyorum. Yine kombinasyonun özellikleriyle devam edelim ya da onun formülleriyle devam edelim. N'in R'li ifadesinde, N'in R'li kombinasyonu ifadesinde N elemanlı bir kümeden R elemanlı kaç farklı grup seçebiliriz anlamına gelir diyor. Yani bu sizin artık kümelerden değil de farklı sorularda da kombinasyonu nasıl kullanabiliriz'i yorumlamanızı sağlamak için. dört tane doktorumuz var, altı tane hemşiremiz var. Aralarından iki tane doktor, üç tane hemşireden oluşan beş kişilik bir sağlık ekibi oluşturacağız. Kaç şekilde oluşturabiliriz diyor. Şimdi bakın iki tane doktor seçeceğim. Kaç doktorum var elimde? dört. Bu dört doktorun arasından iki tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? dördün ikilisi. Yani dört elemanlı doktorlar kümesinden iki tanesini dördün ikili kombinasyonları kadar seçebilirim. Peki altı tane de hemşirem vardı. Bunların arasından da üç kişiyi seçiyorum. altının üçlü kombinasyonları şeklinde seçerim. Peki niye burayı çarpıyorum? Çünkü bana soru diyor ki sen beş kişilik bir ekip oluşturacaksın. Yani gerçekleştirmem gereken mevzu ekibi beşe tamamlamak. Bunu yapmak için önce iki kişiyi seçiyorum. İşim bitmedi. Bununla beraber üç kişiyi daha seçeceğim. Hemşirelerden orayı da seçiyorum. O zaman bunların ikisini çarparak ekibimi tamamlamış oluyorum. Gerçekleştireceğim eylem art arda işlemler gerektiriyorsa çarpma yoluyla sayıyordum. Bunu unutmuyorum. dördün ikilisi demek dört çarpı üç bölü iki çarpı bir demekti. altının üçlüsü de bu şekilde. dördün ikilisi altı oldu. altının üçlüsü de yirmi. yüz yirmi farklı şekilde seçebiliriz bu beş kişilik ekibi.
Yine kombinasyon formüllerini geometrik sorulara da uygulayabiliriz. Mesela burada iki tanesine kural yazmışız. Aynı düzlemde bulunan herhangi üçü doğrusal olmayan n tane nokta ile n'in ikilisi tane doğru çizilebilir diyor. Şimdi hatırlayın, doğru çizebilmeniz için sizin iki tane noktaya ihtiyacınız var. Hatta şöyle yapalım bakın. Bunun üzerine şöyle iki tane nokta işaretleyecek olursam bu çizginin üzerine bu doğrunun ismini nasıl söyleyebiliyorum? A B doğrusu diye söyleyebiliyorum. Yani bir de, e, doğrunun ismini bile söylerken üzerindeki iki noktayı söylemek bizim için yeterli oluyor. Üzerine üçüncü bir nokta daha kondursam bile A B doğrusu dediğimde yeterli oluyor zaten. Üçüncü noktayı kullanmıyorum. O zaman benim elimde kaç tane nokta varsa n tane nokta var. N'in ikilisi tane, yani iki iki seçerek doğrular elde edebilirim. Ancak koşulum ne? Herhangi üç tanesi doğrusal olmasın diyor. Bu ne demek istiyor? Bu biraz önce söylediğim mevzu. İşte üzerine bir tane nokta daha olsa bile burada ben A B doğrusu, B C doğrusu, A C doğrusu dediğimde hep aynı doğruyu saymış olurum. O nedenle herhangi üç tanesi doğrusal olmasın ki benim seçtiğim her ikili farklı bir doğru belirtsin. Peki ikincisini de konuşalım, sonra örneğe geçelim. Aynı düzlemde bulunan herhangi ikisi paralel olmayan n tane doğru en çok n'in ikilisi tane noktada kesişir. Şimdi iki tane doğru paralel değilse, çakışık değilse kaç farklı noktada kesişebilir? Bir. Bir noktada kesişir. İki doğru bir noktada kesişir. Şimdi o zaman benim bu noktanın ismini A diye yazayım en iyisi şöyle. Doğruların isimlerini bu sefer şöyle göstereyim. D bir ile D iki diye. D bir ve D iki bir noktada kesişir, A noktası. Ben buraya bir de D üç doğrusu ekleyecek olursam D bir ile D üç B noktasında, D iki ile D üç C noktasında kesişir şeklinde noktaları belirlemek istiyorsam bu sefer de ikili ikili doğruları seçmem gerekiyor. N'in ikilisi dememizin sebebi bu. Her iki doğru bir nokta oluşturur. Şimdi gelelim örneğimize. Aynı düzlemde bulunan herhangi üçü doğrusal olmayan sekiz nokta ile en çok kaç doğru çizilebilir diyor. sekiz tane nokta. O zaman ben bu sekiz noktayı bakın şöyle isimlendireyim. sekiz tane oldu mu? Oldu. Bu sekiz tane noktadan böyle A ve B, A ile E, C ile H gibi kaç farklı ikili seçebilirim? Bakın yerlerini değiştirmiyorum. A ile B'yi seçtiysem B ile A demiyorum. Eğer öyle desem permütasyon olurdu. A B doğrusuyla B A doğrusu aynı doğru zaten. Yer değişikliği istemiyorum. Ama buradaki sekiz harfi ikili ikili yazmak istiyorum. Bu ne demek oluyor? Bu sekiz elemanlı kümenin iki elemanlı alt kümelerini yazıyorum aslında. Yani sekizin ikili kombinasyonu demiş oluyorum. Peki bundan nasıl emin oluyorum bunların birbirinden farklı olduğundan? Herhangi üçü doğrusal değil demiş. O yüzden A, B ve C aynı doğruyu göstermiyor. Bundan emin oluyorum mesela. sekizin ikisini hesaplayalım. sekiz, yedi, iki, bir, yirmi sekiz tane en fazla doğru çizebilirim. R sayısı üçten büyük ve eşit. N de R'den büyük eşit olmak üzere diyor notumuz. Aynı düzlemde bulunan ve herhangi üçü doğrusal olmayan n tane nokta ile n'in üçlüsü tane üçgen, n'in dörtlüsü tane dörtgen, n'in beşlisi tane beşgen, n'in r'lisi tane r kenarlı çokgen çizebilirsin diyor. Şimdi burada bu birincisinden bahsedelim önce. Mesela benim elimde şöyle bir çember olsa, çember olunca şu işe yarıyor. Üzerine işaretlediğim noktalar doğrusal olmuyorlar. Üzerine de beş tane nokta işaretleyeyim. Buradan kaç tane çokgen çizebilirsin denirse, kaç çokgen çizilebilir denirse diyorum ki üçgenleri çizebilirim, dörtgen çizebilirim, beşgen çizebilirim. Ama zaten elimde beş tane nokta var, altıgen çizemem. O zaman kaç tane üçgen çizebilirim? beşin üçlüsü tane. Kaç tane dörtgen çizebilirim? beşin dörtlüsü tane. Kaç tane beşgen çizebilirim? beşin beşlisi tane. O zaman kaç tane çokgen çizebilirim? Bunların toplamı kadar. beşin üçlüsü on, beşin dörtlüsü beş, beşin beşlisi de birdi. on altı tane çokgen çizebilirim. Peki ikinci kısım ne diyor şurası? Birbirine paralel m tane doğru olsa, bu doğrular ile kesişen birbirine paralel olan n tane daha doğru olsa, m'nin ikilisi çarpı n'nin ikilisi tane paralel kenar oluşturursunuz diyor. Yani mesela şöyle yapalım bunda. üç tane olsun birbirine paralel doğrumuz. Bunlarla kesişen dört tane daha birbirine paralel doğru olsun. Şekilde kaç tane paralel kenar oluştu dediklerinde şu kalemin rengini değiştirip çizeyim şöyle üzerine bakın. Şu paralel kenarlardan birini elde etmem için benim bakın karşılıklı birbirine paralel iki kenar seçmem lazım. Bunu nereden seçiyorum? Yataydaki üç doğrudan iki tane seçiyorum. Bitti mi benim işim? Bitmedi. İşim bitene kadar çarpmam gerekiyordu. Çarpmaya devam ederek yazıyorum. Şimdi bir de bu paralel kenarı oluşturmak için seçtiğim şu doğruların arasına Eğik diyelim, tam dik durmuyor çünkü onlardan da iki tane seçmem gerekiyor. Yani şu dört doğrudan da iki tane daha. Mesela şu ikisini seçeyim, şöyle bakın. Şuradaki paralel kenarı elde edebiliyorum. O zaman dörtten de iki tane seçtim. Bakın şuraya dikkat edin. Bunların toplamı dört olmalı. Yani kenar sayısını tamamlamalısınız. Paralel kenarın dört kenarı var. İkisi paralel, ikisi paralel. Onları seçtim ben. üçün ikilisi üçtü, dördün ikilisi de altıydı. Şekilde on sekiz tane paralel kenar olur. Peki üçüncü not ne diyor? Üçüncü not diyor ki eğer bu kesişen doğrular üstteki anlatıldığı gibi olanlar birbirine dik kesişirse o zaman paralel kenar sayısını elde ettiğin gibi dikdörtgen sayısını da elde edebilirsin. Yani bu durumda çizdiklerin dikdörtgen olur demek istiyor. Peki devam edelim. Şekilde çemberin üzerinde altı tane nokta var. Bu noktalardan herhangi üçü olan kaç farklı köşeleri bu noktalardan herhangi üçü olan kaç farklı üçgen çizebilirim diyor. Az önce yapmıştık aslında. Üçgen elde etmek istiyorum. Herhangi üç tanesinin doğrusal olmadığından eminim. Çünkü bunlar çemberin üzerindeler. O halde altının üçlüsü demem yeterli. Altının üçlüsü de zaten bir süre sonra ezberlemiş olmalısınız. Altının üçlüsünü artık yirmi oldu. Bazı sayıları sık sık kullanıyoruz değil mi? Sürekli kullandığımız için onları ezberliyorsunuz. Sorularımız bu kadar. Bu hafta için seçtiğimiz sorularımız bu kadar. Yine ne yapıyoruz? Kendimiz bu soruları istersek bir daha dinliyoruz ya da E N S uygulamasından dinliyoruz ve oradaki çözülmemiş olan örnekleri de çözüyoruz. Konu testinde muhakkak çözüp kendimiz de değerlendiriyoruz. Bu şekilde inşallah sonuca ulaşıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.